Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok iyiyim. Ne oldu?
Ne bileyim böyle çok iyiyim deyince hani hep iyiyim deriz ya sadece.
Bundan sonra sen de öyle çok iyiyim diyeceksin.
Tamam o zaman çok iyiyim, harikayım, bomba gibiyim Behice teyzeciğim.
Ha işte şimdi oldu. <laughs> Oğlum senin dilini kedi mi yedi?
Ne bileyim anneanneciğim, böyle iyi anlaşınca kızların arasına girmeyeyim dedim.
<laughs> Hadi geçin içeri geçin. Sizin için neler yaptım neler. Ben şimdi çayları getiriyorum, hadi geçin.
Behice annenin olanlardan haberi var mı?
Yok ama anneannemin gözünden hiçbir şey kaçmaz benim.
Belli oluyor. Kadıncağız beni güldürmek için ne yapacağını şaşırdı. Ya Barış, ben sana çok teşekkür ederim her şey için. Ya sen olmasan bu kadar kolay toparlanamazdım.
Lafı bile olmaz. Hadi oturalım yiyelim.
İyi. Neler yapmış böyle ya?
Baklavalar, börekler.
Barış 5 yaşında. Ne tatlı şey, bak şuna, bak şuna. Burada da şeye gitmiştik.
Değil mi Barış?
Ha evet evet. Bu da çok yakın bir dostumuz bizim, işte şey yapıyor.
Ama anneanne ya.
Ne oldu çocuğum?
Niye açtın sen bunlara bakalım? Kapat ya, kapat.
Allah Allah! Niye kapatıyorum çocuğum? Kapatmıyorum. Gel buraya otur. Benim bıraktığım yerden siz devam edin. Zeynep'ciğim kusura bakma, benim biraz işim var içeride. Siz devam edin yavrum, hadi.
Al bakalım. Ya çok tatlıymışsın küçükken. Şimdi de çok tatlısın. Yani çocuklar hep çok tatlı olur zaten değil mi? Ben biraz daha tatlı dersem şeker komasına gireceğim. Şöyle devam edelim. Ne kadar benziyorsun annene.
Evet. Aslında ikisine de benziyorum. Hani gözlerimi annemden, çenemle kaşlarımı babamdan almışım. Hayal meyal hatırlıyorum tabii.
Çok mu küçüktün kaza olduğunda?
Aslında kaza değildi. Cinayet. Amcam yapmış. Şu an hala hapiste işte.
Amcan mı?
Hı.
Nasıl ya?
Ya tamam, çok çok özür dilerim Barış. Benim yüzümden açtık bu konuları. Çok özür dilerim ya.
Alışkınım ben, merak etme.
Benim gibi.
Yalnız bu kadar melodram durumlarına gireceksek.
Tamam ben anladım. Kapatıyoruz konuyu.
Güzel. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Film izleyelim mi?
Tamam.
Hadi. Şunu ben alayım.
Sigara diyorum. Nereden aldırabiliriz? Kaç paraysa vereceğiz.
Ne oldu?
Yok, hiçbir şey yok.
Niye bakıyorsun öyle?
Uzun zamandır ilk defa gülüyorsun da.
Ben bir kere hep gülüyorum.
Tabii. Sonunda unuttun Kerem'i.
Değil mi?
Aa, kusura bakma, Kerem dedim yine. Özür dilerim.
Yok ya, önemli değil ama daha fazla ondan konuşmasak şimdi iti an çomağı hazırla durumu olmasın yani.
Tamam, tamam. Filme dönelim.
Ya neredesin be heyecane ya? Ağaç yaptın bizi burada.
Gel bakalım hayırsız. Gel, gel.
Gene hayırsız olduk.
Ne geliyorsun, ne arıyorsun?
Ya haklısın. Ama söz veriyorum daha sık geleceğim ve her akşam seni telefonla arayıp böyle sapık gibi telefonun içine üfleyeceğim.
<laughs> Ay Allah canını almasın senin.
Bizimki yukarıda mı?
<laughs> Yukarıda geç hadi geç. <laughs> Ay Allah.
İyi misin?
Yani canım o kadar heyecanlanma. <clears throat> <clears throat> Pardon, çat kapı girdim.
Öyle oldu gerçekten.
<laughs> Kardeşim gerçekten kusura bakma, Beycane ile konuşurken bir şey demeyince ben de... Neyse, önemli değil. Biliyorum yani bölüyorum ama kısa sürecek. Şeyi konuşmak istiyorum seninle. Şimdi şey diyeceğim. Partiyi hallettik. Annemlerle konuştum.
Biz de.
Ya telefon diye bir şey var canım, biliyorsun değil mi sen?
Biliyoruz canım. Herhalde aradık. Ama ne yapıyorsanız vallahi dünyadan haberiniz bile yok.
Sessizdeymiş, kusura bakma.
Al işte. Neyse. Ne diyorsun?
Sevim teyze bir şey demesin.
Yok ya, hiç merak etme, onları hallettim. Orada olmayacaklar.
Tamam o zaman. Sen de geliyorsun değil mi?
Hı? Ne izliyorsunuz? Şaka yapıyorsun. Ben buna bayılırım. Ah! En sevdiğim sahne. Bak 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 ne yapacak?
Barış, biraz gelsene oğlum.
Tamam anneanne. Sakın.
Hmm. Ne oynuyorsun?
Sana ne? Zaten geçemiyorum. Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bayılırım.
Aa, nasıl yaptın onu?
Canım biz 6. bölümdeyiz. Ama onu boş ver de asıl soru... Bunu nasıl buldum ben?
Ver onu bana. Ver! Kerem ver şunu.
Şişt, nasıl buldum?
Biliyorum teknede buldun.
Vay vay maşallah, vallahi zehir gibisin.
Öyleyimdir.
Hı hı. Peki nasıl buldum teknede? <laughs> Doğru. Sen o salak oyununu oynarken dikkatsizliğin yüzünden düşürdün. Şimdi ben de.
Kerem.
Zeynep.
Ya onu verirsin.
Hı.
Ya da seni çok pis döverim. Ver şunu bana.
Aa.
Ver dedim.
Ne oluyor burada?
Aa, hiç bir şey olmuyor. Ben... <clears throat> Evet. Annem aramış. Ben kaçıyorum. Size iyi eğlenceler. Partide görüşüyoruz.
Kusura bakma. Rahatsız ettim seni.
Öyle oldu biraz ya. Ya Barış ben de gideyim artık.
Tamam ben de seninle geleyim, birlikte gideriz.
Tamam.
Hadi geç.
Ay telefon.
Doğru söylüyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.